Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görüntüsü çok hoş, lezzeti de mükemmel bir kek tarifi paylaşmak istiyorum. Zürafa kek. Önce yumurtaların beyazlarını ve sarılarını ayırarak başlıyoruz. Beyazlarını ayrı bir kaba, sarısını ayrı bir kaba alacağız. Yumurta akının içerisine bir çimdik tuz ve yarım su bardağı toz şekerle birlikte iyice karıştırıyoruz. Bir adet limon kabuğu rendesini ekledikten sonra karıştırma işlemine sıvı malzemelerle devam ediyoruz. elli mililitre süt, elli mililitre sıvı yağ, bir çay bardağından bir parmak eksik. Ölçü olarak bunu kullanabilirsiniz. Bir çay bardağından bir parmak eksik süt ve yağı ekledik. yüz gram un, bu da yarım su bardağından birazcık fazla un, elli gram toz badem, bu da yaklaşık beş çorba kaşığı. Yarım pakette kabartma tozu kullanacağız. Sıvı malzemeleri ekleyip biraz karıştırdıktan sonra diğer malzemeleri ekleyip bu sefer fazla karıştırmayacağız. Mikserin en düşük devrinde biraz karıştırdıktan sonra kenara alalım. Kekin beyaz kısmı hazır olduktan sonra şimdi sarı kısmını hazırlıyoruz. Yumurta sarısıyla toz şekeri, yarım su bardağı toz şekeri iyice karıştıralım. Yine beyazını hazırlarken yaptığımız gibi sıvı malzemeleri önce kasenin içerisine alıp mikserle karıştırıyoruz. Ardından un ve vanilyayı ekledikten sonra çok az karıştıracağız ve mikserin en düşük devrinde. Sarı ve beyaz hamurumuz hazır. Kek kalıbını iyice margarinle yağladık. Ardından içerisine un serpiştiriyoruz. Her tarafına eşit gelecek şekilde yayalım. Fazlasını da atabilirsiniz. Kalıbımız hazır, hamurumuz hazır. Önce sarısından koyuyoruz. Sarısının ilk katını koyarken yarısını değil, yarısından biraz daha azını koymanızı tavsiye ederim. Ben yarısını kullandım. Bu sefer üste doğru kalıp genişlediği için ikinci kata iç malzeme az geldi. Ama hiç sıkıntı değil. Şekil gayet de güzel oldu.
Bir kat sarı hamuru koyduktan sonra her tarafına açık bir yer kalmayacak şekilde kakao serpiyoruz. Bu işlemden sonra beyaz hamuru koyacağız. Tekrar her tarafına kakao, kalan sarı hamur, tekrar kakao ve kalan beyaz hamur, bu sefer üzerine kakao koymuyoruz. Keki önceden ısıttığınız yüz seksen derecelik fırında yaklaşık kırk dakika pişirin. kırk dakika sonunda kürdan testi yapabilirsiniz. Pişmişse kekinizi çıkarın ve iyice soğuduktan sonra kalıptan çıkararak dilimleyip servis edebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve destek olmak için YouTube kanalıma abone olup zile tıklamayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar sevgiyle kalın.